Ülkemin dağlarında çiçekler açar. Ülkemin dağlarında çiçekler açar. Atanın evlatları hayıra basar. Vatanın evlatları hayıra basar. Bozulmuş yandaşlar sel gibi kaçar. Bozulmuş yandaşlar sel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılı hep mücevher taşta. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılı hep mücevher taşta. Ülkemin her yanına bomba koydular. Ülkemin her yanına bomba koydular. Ana kuzuları şehit oldular. Ana kuzuları şehit oldular. Başkanlık gelirse bitecek diyorlar. Başkanlık gelirse bitecek diyorlar. Asıl siz giderseniz bunlar biter. Atanın evlatları yurdunu bekler. Asıl siz giderseniz bunlar biter. Vatanın evlatları yurdunu bekler. Ülkemin dağlarında oturdum kaldım. Ülkemin dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları kalbime yazdım. Şehit olanları kalbime yazdım. Aydınlık günler için hayıra basın. Laik Türkiye için hayıra basın. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılı hep mücevher taşta. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılı hep mücevher taşta. Ne mutlu Türk'üm ben, vatanı severim. Ne mutlu Türk'üm ben, vatanı severim. Hayır da hayır var bilin isterim. Hayır da hayır var bilin isterim. Başkanlık gelirse bitecek diyorlar. Başkanlık gelirse bitecek diyorlar. Asıl siz giderseniz bunlar biter. Atanın evlatları yurdunu bekler. Asıl siz giderseniz bunlar biter. Vatanın evlatları yurdunu bekler.